Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Erangel haritasındayız. Evet. Arkadaşlar ben gerçekten çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Bir de böyle yapınca sanki uçak konuşuyormuş gibi, neyse. Şurayı işaretledim. Şunda minik penguen mini pe, minik penguen sitesi var. Şurada büyük var ama oraya bir sürü adam gidiyor diye. Dur bir dakika. Atla. Bak. Heh, şöyle yapıyorum ben. Sonra şöyle bakıyorum. En iyisi böyle. Aha, şuraya başka biri daha gidiyor. Yine o zaman in, dalışa geç. Adamlar da gidiyor. He. Şöyle atlayalım direkt. Şimdi amacım bir keskin nişancı tüfeği bulmak. Şuraya inelim işte ya. La oğlum, no, bu ne la? Aa! Lan! Lan ne oluyor? Lan yüklensene. Heh. Oo, V üç sırt çantası. İyi. Şu iki dakika sonra açılacakmış. Bütün evleri lootlayacağım işte. Tamam, bu kadar şey almaya gerek yok. Şunu al. Ye. O mini on dört şey. G'yi al. Bunu da F'yi al. Bu da keskin nişancı tüfeği gibi bir şey. Mini on dörtte. Şimdi buraya baktık. Buradaki şeyin açılmasına daha var. Ee, o A U G var. Şu normalde daha iyi bir pompalı ama ona şey takılmıyor. Zaten o pompalı dediğim gibi. Dürbün takılmıyor yani. Scar. Yok ya, A U G daha iyi. Kimse yok bu arada bu bölgede. İyi. Aç, aç şu sandığı. Of, çok bir şey yokmuş be. Şu sandık açıldı mı ben ona bakacağım.
Hmm. otuz bir saniye. otuz saniye var. Tamam, şurayı da lootlayayım bir. Gider açarım sonra. Kimse gelmez zaten. Gelirse de tak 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 yaparız. Aa, burası da öyle şey. Burası da açılıyor. Aha. Şurada bir şey var ama inşallah A V M çıkıyormuş bir de. <laughs> Neyse çıkmaz da. Aç bakalım şurayı. Hadi güzel bir şöyle keskin nişancı tüfeği versen. Bir şey yok değil mi? Yok. Bu da normal pompalıymış ya. O altı x dürbün iyi. Şuna altı x dürbünü şuna tak. dört x'i de şuna tak. Bayağı iyi bu arada ya. Baksanıza dört x'e. Eskiden ikiye basınca diğer silah geçiyordu. Şimdi mouse yapmam gerekiyor. Uf. Bunu üç x'e de indirebiliyorum. Ama gerek yok. İyi böyle. Aa dur bir dakika, öbürüne. Aha altı x bir tane daha. dört x'i at. Şunları at. Şu üstünde şey olanları atalım. Onlarla bir şey yapılmıyor çünkü. Tamam. Tamam. Daha çok boş yer var zaten. Bu arada e, şey aldık. Yani bu gücümüz var. Tamam, şurayı da alayım gideyim sonra. Bütün evleri lootlamaya gerek yok. Güzel loot çıkardık zaten. Aa! Alan mı geldi? Alan mı geldi? He. Alan mı geldi? O ne? Bir mavi bir şey geçti içimden. Gördünüz değil mi? Aa, bir kişi daha var şurada. Bir kişi daha var. Onu da indirelim hemen. Lootlardan faydalanmasın. Bir kişi bir kişidir. Aa, şurada oyunum kasıyor.
Tamam, keskin nişancılık yapmayalım ilk şeyden. Al bakalım. Buraya gelmeyecektin. yetmiş yedi kişi var. üç part olmaz umarım. O kadar olmaz ama. Bakalım şöyle. Tamam, çok da uzak değiliz de ne oluyor? Bu arada tuşların yerlerini değiştirdim. Yani o yüzden böyle. Sizin normal halinizde böyle olmayabilir. Gösteririm birazdan nereden değiştirdiğimi. Dur şuradan paraşüt açalım hemen. Ya paraşüt açmam neye yaradı ya? Avuga alalım. Bu tur asaleyici olamayabiliriz. Önceki turlar oluyordum da bu sefer asaleyici oldular. Oluyor zaten. Ondan daha çok kill alan asaleyici oluyor gene de. Hop. Arkadaşlar şuradan oluyor. E S C'ye basın bilgisayarda oynadığın için. Böyle bir ayarlar menüsü açılacak. Şuradan ee, şuradan kontroller var. Burada gelişmiş kontroller var. Ee, burada. Ya şu jiroskop, jiroskop daima açık olsaydı keşke ya. Grafikler. Grafikler yumuşak olsun. Oo, yumuşak dedik, bu ne? Allah! <laughs> Uçuyorum. Yanımda balık roket atarı var. Alanı içine gidiyorum. Aa şu Povni. Aa yolumuzun üstünde çok iyi. Çok iyi.
Pownin'i almalıyız. Çok iyi olur. Yolumuzun üstünde zaten hemen. Geçen turu alamamıştım. Gene birinci olmuştum da gerçekten çok iyi yardım ediyor Pownin'de. Bizim yerimiz... Oğlum Pownin takıma geldiği zaman kaç kill aldı bizim yerimize ya. Çok iyi. E, killerimin gitmiş olmasına üzülmem gerekiyor şu an ama üzülmüyorum yani. Ha, daha yol var değil mi? Şöyle bakayım diyecektim de. Birini görsem şöyle çat diye sıkacağım. O kaydı kapatıyordum az daha. Aa! Şöyle gidiyoruz, tam fullensin bari. Uç bakalım. Biri var orada. Orada biri var. Buraya gelmeyeceğiz biz, daha var. Biri var orada bu arada, birini gördüm. Bir dakika kaldı, hızlıca gitmemiz gerekiyor. Aha şu ileride bir yerde. Allah, kırmızı bölgedeyiz. Tam köşesi. Aha şurada. Biri var şurada. Şuradan birini vursam var ya. Aha. Hadi be. Aha. Aşağı mı düştü o? Neyse ben şunu alayım ya. Bir dakika, onlar ona gidiyormuş zaten. Kusura bakma, benim o. Benim bu arada o.
Body substitution is a lifesaver.
Al şunu hemen.
I've used it countless times to get out of sticky situations.
O kim oğlum? Şuradaki kim? Benim bu arada Pomni. Şovunu da yaptı. Aracımız da var. Çok iyi. O zaman haydi. Lan. Biri var. Oğlum onu bulsana ya. Eee...